Ha? Öl lan. Emre abi bitir onu.
Bir araba daha var.
Bir canı var.
Kırdım onu.
Bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geliyor. Önünde.
Ah be!
Oh, vurdum onu. Ulan var ya. Vurdum Emre abi onu.
Vurdun mu?
<clears throat> Vurdum vurdum.
Helal be.
Başka yok herhalde. Koşun.
Go go go.
Bilgisayar geldi diyor.
Benzinlik tarafına giden oldu. Burada gelen yok.
Ya içkimiz yok, kumarımız yok. Bir kulaklığımız da olmasın mı kendimiz?
Aynen öyle.
Doğru.
Kas yelek bir. <laughs>
Abi iki yelek var orada Ümit ya. İki tane yan yana gördüm abi.
Nerede yok içeride.
O evlerin bir tanesinde. Ya o ya da karşıdaki kırmızı evde.
Ulan karşıdaki evler. Bakalım.
Aa, burada da var iki yelek.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Almışlar.
Aha.
Lan buraya girdim, adam varmış.
Ana.
Geliyorum.
Boşuna.
Geldik.
Ödüm koptu ya. Sesini de duymadım herifin.
Tek.
Biraz arttırdı.
Yani şu an vurdum ama arkadaşları var mı burada bilmiyorum. Ne oldu, yemedi mi?
Hı hı.
Bak. İşaretli tarafından.
Pochinki'ye bir yere girdiler. Onlara birileri sıktı. Araba geliyor bana. Öl lan. Emre abi bitir onu.
Bir araba daha var.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir canı var.
Kırdım onu.
Bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geliyor. Önünde.
Ah be!
Oh, vurdum onu. Ulan var ya. Vurdum Emre abi onu.
Vurdun mu?
<clears throat> Vurdum vurdum.
Helal be.
Başka yok herhalde. Koşun.
Go go go.
Bana abi koşun koşun koşun. Çok iyisin.
Lan var ya, son anda vurdum o herifi.
Sürünüyor herif.
2x'ler. <laughs>
Kürşat bu Bonzo bir önceki el vurduğumuz tipler değil miydi ya?
Sanki ben de bir tane vurdum ya.
Bilmiyorum ki abi. Nerede o adam?
Galiba oydu ha.
Hah, gördüm.
Nerede ipnelerin lootları?
Sen şeyi kaldır da.
Bir tanesini işaretledim.
Benim arkamda.
Bir tanesi Emre abinin arkada.
İki tane var orada kutu. Kasa. Şey yok, kar yok bende. Boş verin. O kadar önemli değil.
Acil kurtarmayı atsam mı ya?
At gitsin ya.
Neyse kalsın, yerim var hala. O kadar fakirim ki yerim çok.
Ha.
Senin ağzını yüzünü patlatırım. <laughs> Geri zekalı.
Ulan ben de vurdum bir anda. Refleks.
<laughs> Pompalıyla arabanın önüne geçmiş ya.
Tamam.
Yazık ya belki. Duymadım.
Neyse ona bir şans daha verdim. Arkadaşı kaldırsın. Beyler bir şey diyeceğim. Şu arabayı da alabilir misiniz?
Bu zaten canı az. Bence komple buna geçelim ya.
Alın alın. Zaten ileride duracağız abi. <clears throat>
Kürşat arkaya drop attı istiyorsan. Sarıda. Drop soruyordun az önce.
Yakın mı?
Yakın.
Orası biraz tehlikeli abi ya. Ne dersin?
Aa, seni göbek adın ya.
Arkada araba mantara gidiyor.
O zaman
Mantarda. Mantardaki kişi.
hangi mantar ya?
Yedi bir tane. Bu.
Mantara girdi abi.
O zaman drop'un oraya girdi yani.
Allah belanı versin.
Bir ara
Ev yedi bir tane size sıkıyordu. Bagiler geliyor.
evi bastılar. Oğlum buradan ne oluyor lan? Oha.
Alın lan. Aşağısı coştu aşağısı. Şurada açıktalar. Düştü.
Mantar bakmıyor mu? Mantar bakıyor, dikkat edin.
Ah be, son vuruş yaptı piç.
Lan nasıl gitmiyor?
Son vuruşu yaptı şerefsiz ya.
Mantarda iki kişi var bu arada, haberiniz olsun. Burada 7.62 var bir yığın. Nerede?
Geliyorum.
Ümit. Ümit yanımda.
Sen neredesin abi?
Zeminde.
Biraz ben de alırım.
Zemin katta abi. Buraya atıyorum abi fazla fazla. Abi yukarı oynayalım.
İlk önce burayı temizleyelim abi, oynarız.
Burayı derken?
Mantara dikkat edin, bakıyor bak.
Mavi, mavi işaret.
Mantar bakıyor, mantar.
Drop'un arkasında adam şurada.
Mantar düştü, mantar düştü.
Bisikletle.
Mantar düştü.
Üstteki mi alttaki mi?
Bisikletle gidiyor.
Üstteki yeşildeki düştü.
Karşıda var ya yeşil bak mantar.
Adam gitti ya. İki tane yedi benden.
Başka nerede var abi adam?
Drop'u aldı gitti.
Burada var.
Bak yeşil mantarda bir adam düşürdüm.
<clears throat>
Tamam. Sislediler yeşil mantarı.
Sisledi. Sisliyor hala. O çıkacak oraya.
Yedi.
Öldü.
Helal be.
Öldü. Mantar bizim beyler.
Aynen koşalım o tarafa istersen.
Koşun bana.
Şu sağımız gelecek. Şurası. Mantara devam abi.
Mantarda 6x var mı acaba?
Sağımız var Ümit.
Mantar adam geliyor.
Yukarıda adam var. İniyor aşağı bak. Lan.
Bir tane nak.
Eve koşuyor bak. Eve koşuyor biri.
Şu mantara çıkayım da daha net görürüm onu oradan.
Adam geliyor.
Taşlı adam. Şurada adam var.
İşaret atın abi.
Taşlı var mı? Şurada.
Çektim oraları. Oradan gelecek olan var yine. Yeşilden. Aa, aşağıdan sıkıyor.
Ya abicim zorluyorsun boş boşuna.
Üstte adam var.
Beynini yiyeceksin şimdi.
İki tane yedi.
Aa. Efsunlu herif. Mermiden kaçıyor.
Abi alanı gitti oraya verdi, iyi mi?
<sighs> Eyvallah baskın için teşekkürler, sağ ol. Abi ha biz hala burada mıyız? Aha.
İşaretim dolu.
Havada yapıştırıyordum herife. Bak bir daha, bak bir daha.
Çok güzel be.
Solda biri var. Solda.
Çok iyi.
Bitti.
Mıkılı, mıkılı var solda.
Sol nerede? Sol.
Burada işaretim.
İşaret yeşil mi? Tamam.
Şey taşın arkası.
Kaya. Tamam gördüm. Anladım.
O kaya hala yaşıyor mu ya?
Yok edeceğim. O kayayı yok edeceğim şimdi.
Kürşat seni vuruyordum neredeyse.
Birine vurdum sağda.
Biz.
Yerdekini çektim.
Yok abi, o taraf oynamayacağım.
Lan.
Biraz sıkışacağız.
Artık.
Biraz sıkışacağız. Solu almamız lazım önce.
Solu inşallah evdekiler vurur.
Şöyle smoke yaptım ev görmesin diye.
Abi sislerinizi harcamayın, sis lazım olacak.
Bir tane vardı zaten.
Gördüm abi adamı. İşaretim.
Öldü.
Asist geldi o.
Çok iyisin.
Ev var.
Perfecto.
Baba iki kişi kaldı ya. Bu oyun bizim...
Ev dışarıda abi. Acele etmeyin. Bak acele etmeyin. Ev dışarıda çıkmak zorundalar. Kas vermeyin adamlara.
Bir tane de headshot. Şuradaydım bakıyordu.
Nak.
Ha.
Ev bir nak. Çim adam.
Kim adama evet ona vurmuştum. Basalım mı?
Sol var mı? Sol sarı.
Üst katta bir adam daha var abi. Üst katta dikkat edin.
Tutun abi orayı.
Sola.
Cross koyun abi.
Bombalayacağım.
Cross'tayım.
Cross'tayım.
Bak onlar çıkacak zaten ha.
Uf, işte bu be.
Bravo. Çok iyisin.
3 kill mi aldım lan?
İşte bu be.
Helal.
Helal olsun.
2 kill.
Ellerinize sağlık. 7 kill var bende de.
Üstad
4 kill bende de abi.
Evet.
video çıktı galiba.
İlk oyun ilk win.
Süper.
YouTube'a selam olsun.